Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yepyeni görüntüler geldi. Atagül'ün yeni karelerini sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.